الحمد لله الحمد لله الحمد لله, لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله شهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات جنات تجري من تحتها الأنهار إلى آخر وصلته إذا وجدها صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar, yarın akşam Ramazan'ın habercisi olan mübarek berat gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu mübarek geceye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Berat gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, Berat gecesi akıp giden ömrümüzün muhasebesini yapmayı, yaratılış gayemize uygun olmayan her türlü söz ve davranıştan uzak kalmayı bizlere hatırlatır. Kardeşliğimize, Birlik ve beraberliğimize zarar veren her türlü öfke, kin, haset ve nefretle uzak durmamızı öğretir. İnsanların hata ve huzurlarını örtenlerin, Rabbimizin sonsuz ikramlarına nail olacaklarını haber verir. Bir de kim ayet-i kerimede, فَمَنْ عَفَىٰ وَاَصْلَحَ فَاَجُوهُ عَلَى اللّٰهِ kim affeder ve insanlarla arayı düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir buyurur. Değerli müminler, Berat gecesi tevbe ve istiğfar gecesidir. Tövbe günahta ısrar etmemektir. Hata ve kusurlarınıza nedamet duyup tevva olan Rabbimizin sonsuz marifet mağfiretine sığınmaktır. Yüce Rabbimiz Ey iman edenler! İçtenlikle ve karanlık içinde Allah'a tövbe edin. Umulur ki Rabbimiz kötülüklerinizi örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlerine koyar buyurmaktadır. Öyleyse bu mübarek geceyi hayatımızda tertemiz sayfalar açmak için fırsat bilelim. Rabbimizle aramızdaki en büyük engel olan haramlardan, kul ve kamu hakkından uzak duralım. Günahımızın ölçüsü ne olursa olsun, Allah'ın rahmetinden asla ümidimizi kesmeyelim. <laughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbimiz kulunun tövbe etmesine önemli bir eşyasını kaybedip Sonradan o eşyayı bulan birisinin sevindiğinden daha fazla sevinir hadisini aklımızdan çıkarmayalım. Kıymetli müminler, Berat gecesi aynı zamanda dua gecesidir. Dua kulluğun ve ibadetin özüdür. Dua hayatın zorlukları karşısında bizlere direnme gücü veren eşsiz bir nimettir. Dua kulun halini Rabbine arz etmesi, acziyetini kabul etmesi, onun lütuf ve inayetine sığınmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ Bana dua edin, ben de duanızı kabul edeyim diye buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecesinde Cenab-ı Hakk'ın kullarına şöyle nida ettiğini haber vermektedir. Benden bağışlanma dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Belaya düşer olan yok mu? Onu Allah afiyet vereyim. Öyleyse bu kutlu gecede karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek Rabbimize içtenlikle dua edelim. Anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba, komşu ve dostlarımızın sıhhat ve selameti için Rabbimize niyazda bulunalım. Devletimizin bekası, milletimizin huzuru, ümmetin Muhammed'in birlik ve beraberliği için Allah'a yalvaralım. Başta Gazze ve Doğu Türkistan olmak dünya üzerinde zalimlerin zulmü altında inleyen kardeşlerimizden kavli ve fiili dualarımızı eksik etmeyelim. <laughs> Aziz Müslümanlar, beratınızı alanlardan olabilmek için Kur'an ve sünnetin tarif ettiği bir mümin olmaya gayret edelim. Rabbimizin emirlerine hakkıyla tabi olalım. Yasaklar haksızlıktan ve adaletsizlikten uzak duralım. Kırılan kalpleri onaralım, küskünlük ve dargınlıkları sonlandıralım. Üzerimizde hakkı bulunanlarla helal geçelim. Mazlum ve kimsesizlere el fatmaya, haklı davalarında onların yanlarında olmaya, zalimlere ve destekçilerine karşı boykotu sürdürmeye devam edelim. Bu vesileyle Cenab-ı Hak'tan berat gecemizin aziz milletimiz ümmeti Muhammed ve tüm insanlık için hayırlı olmasını diliyorum. Başta Gazze ve Doğu Türkistan olmak üzere bütün mazlumların felaha ulaşmasını yüce Rabbimden niyaz ediyorum. <laughs> وأتوب إليه الله وأسأل الله لي توفيق. التوفيق الحمد, الحمد لله الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على حمد محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من لنبيه وتكريماً لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبراً وآمراً إن الله و إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيمان